Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bir adada bir arada günler geçerken, planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken, planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Tatlı Ada Pastanesi.
Biraz kakao, biraz krema. Lezzetli kekle buluşunca meyveler de tam ortaya. Sonunda hazır nefis pasta.
Oo, bana pasta mı yapıyorsun Turta?
Ha!
<laughs>
Of Kapar, sana kaç kere birden seslenme dedim. Senin yüzünden az kalsın pastayı düşürüyordum.
Turta, diyorum ki sana bir pastane mi açsak?
Çok teşekkürler Kapar. Ama pastayı sadece sevdiğim için yapıyorum. Hem pastane açmak öyle kolay mı?
Açma kısmını bana bırak. Sen pastaları yap yeter. Ayrıca bak şu koskoca adada senden daha iyi pasta yapan var mı?
<laughs> Hadi beni oyalama Kapar. Çok işim var.
İşte tam böyle Lafatan, sakın kıpırdama.
Daha ne kadar böyle duracağım?
Dayan Lafatan, dayan. Ne demişler? Sabreden derviş işini bitirirmiş.
Aslında o sabreden derviş muradına ermiş olacaktı Nazik Hanım.
Neyse ne, dikkatimi dağıtma.
Tam zamanında geldin Lemur, kanatlarım koptu. Ah, biraz da sen modellik yap.
Aa. <laughs> Aa.
Aa, ama çok az kalmıştı. Çekil Lemur, çekil. Senden ne haber? Anlat bakalım.
Nazik Hanım, söylediğiniz gibi bütün adayı kontrol ettim. Herkes görevinin başında.
O zaman gidelim de keyifle adayı gezelim.
Pişt, pişt.
Aa!
Teklifimi düşündün mü?
Uf.
Ballı, Ballı bana yardım etsene. Turta'ya gel sana bir pastane açalım diyorum ama beni hiç dinlemiyor. Onu etsen etsen sen ikna edersin. Kapardan ballıya, kapardan ballıya beni duyuyor musun?
<sighs>
Kokuyu aldın mı Kapar?
Almaz olur muyum Ballı? Ben sana ne anlatıyorum deminden beri? Gel de şu turtayı ikna edelim.
Bu koku, bu koku bir yerden...
Ne oldu şimdi anlamadım ki. Aman bugün de herkes bir garip.
Hani sen işleri denetlemiştin Lemur? Hiçbir şey doğru düzgün yapılmamış. Şu çöpleri görmüyor musun?
Hangi çöpler Nazik Hanım?
Bak bak işte tam şurada duruyor.
Oo.
Nasıl görmezsin?
Bu mu Nazik Hanım? Gözleriniz bir şahin kadar keskin.
Ne sandın? Ada başkanı olmak kolay mı? Başkan dediğin kimsenin göremediğini görür.
Nasıl yapsam, nasıl yapsam, nasıl yapsam?
Ne diyorsun, açıyor muyuz pastaneyi?
Hı? O geçen turta mıydı? Hı? Şimdi de kaparı gördüm sanki.
<laughs> Sorma, sorma Timsat. Kapar pastane açalım diye Turta'yı ikna etmeye çalışıyor.
Aslında hiç fena fikir değil. Düşünsene, kapısına da şöyle yazarız. Turtanın pastanesi, lezzetin aranan adresi. <laughs>
Kapmaz, sende taze meyve var mı?
Hemen getiriyorum Turta. Ha?
<laughs> İstediğin meyve olsun Turta. Sen şu pastane işine evet de, ben sana her gün kasayla meyve taşırım.
Krema, tarçın, kakao, bir şey daha vardı. Bu koku, bu koku.
Ballı'nın nesi var böyle?
Turtanın yaptığı pastanın kokusunu aldığından beri bir garip. Gördün mü Turta? Pastaların herkesin aklını başından alıyor.
Neden bu kadar ısrar ettiğini anlamıyorum Kapar.
Bunu da anlamayacak ne var? Artık buraya yerleştiğimize göre adada bir hareket olmalı. Bak artık adanın bir başkanı var. Neden pastacısı olmasın?
Uzun zamandır ilk defa abimle aynı fikirdeyim. Senin gibi birinin mutlaka bir pastanesi olmalı. Hatta içecekleri de ben yaparım.
Peki ama baştan söyleyeyim. Ben sadece tatlılarımı yaparım. Öyle pastane açmaktan anlamam.
Sen orasını hiç merak etme. Ben hallederim. Sana öyle bir pastane yapacağım ki görüp görebileceğinin en iyisi olacak. Hatta o kadar mükemmel olacak ki gören hangi usta mimarın işi bu diyecek.
Aa, bu da ne böyle?
Pastanenin planı. <laughs> Bak şimdi burası mutfak. Şurası ön tezgah. Bu da ışıklı tabelası. Önüne de masaları koyunca bu iş tamamdır.
Bugün çok dalgın görünüyorsun Ballı. İyi misin?
Bu koku bana bir şeyler hatırlatıyor ama ne olduğunu bir türlü bulamıyorum.
Bu sefer pastanın üzerine değişik bir şey denedim.
Gül yaprağı. Tabii ya, gül kokusu. İyi de tam olarak bana neyi hatırlatıyor?
Kim bilir, belki de gül bahçen vardı.
Belki de öyledir. Kokudan başka bir şey hatırlamıyorum ki. Ama ilk defa evimdeymişim gibi hissediyorum.
Turta, ne durumdasın?
Ne durumdasın da ne demek?
Bugün akşam üzeri açılışımız var ya.
Bugün mü?
Ne sandın? Cesur davetiyeleri dağıtmaya başladı bile. Sana öyle bir pastane yaptım ki görünce gözlerine inanamayacaksın.
Keşke bugün bana da açılışımız olduğunu söyleseydin Kapar. Şimdi o kadar şeyi nasıl yetiştireceğim? Ha?
İyi günler Nazik Hanım. Bu güzel davetiye ada başkanımıza.
Börek, pasta, eğlence hepsi bir yerde. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Tatlı Ada Pastanesi. Bak bak, başkandan habersiz pastane açılıyor. Bir de üstüne davetiye yollanıyor. Gidelim de nasıl bir yermiş görelim. Ama Kapar'a söyle, bunu bir kenara yazdım. Öyle kafasını esen dükkanı açarsa ne olur bu adanın hali? Açılıştan sonra bunu bir konuşmak lazım.
Tabii tabii Nazik Hanım, haklısınız. Benim şimdi gitmem lazım. Mesajınızı Kapar'a iletirim.
Ben çok heyecanlıyım. Gerçekten
Çok heyecanlıyım.
Evet sayın davetlerimiz. Günlerdir yemedim, içmedim. Bu harika pastaneyi inşa ettim. İşte karşınızda Tatlı Ada Pastanesi. <laughs> Hadi ama nerede alkışlar?
Evet, harika.
Beni şaşırttın Kapar. Böyle bir pastane beklemiyordum doğrusu.
O zaman şimdi de kurdeleyi kesmek üzere ada başkanı Sayın Nazik Hanım'ı ve adamızın biricik pasta şefi Turta Usta'yı buraya davet ediyorum.
Harika. Harika. Harika.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Harika oldu bu.
<laughs> Biliyorum çok mükemmelim. <laughs>
Kapar, tencere dolabı nerede?
Tencere dolabı mı? O da ne?
Tencereleri nereye koyacağım? Üstelik ocak da yok. Fırın? Fırında ne demeli? O da yok.
Üzülme Turta. El ele verirsek bunların hepsini hallederiz. Hadi arkadaşlar. Kapar elinden geleni yapmış. Şimdi sıra bizde.
Değil mi ama? Ben elimden geleni yaptım.
Evet, biz ne güne duruyoruz?
Hep birlikte yaparız. Hem çoğu bitmiş, azı kalmış.
Birkaç saate tamamlanır.
Bende de fazla tencere olacaktı.
Hadi o zaman.
Ay.
Hatırladım. 4 Haziran benim doğum günümdü. Üzeri güllerle kaplı bir pasta vardı. Pastayı getirdiklerinde her yeri mis gibi gül kokusu sarmıştı.
Peki etrafında kim vardı? Hatırlıyor musun?
Ah, maalesef başka hiçbir şey hatırlamıyorum.
O zaman doğum gününe daha çok var. Ama bu pasta senin doğum günü pastan olsun. Mumları üflemeye ne dersin?
Ha?
Ben sürpriz doğum günü diye buna derim.
Olamaz. Gitti, gitti. Havuçlarım gitti.
Cesur, bir dakika, ne oldu? Ne gitmesi?
Bahçenin halini görmüyor musun Ballı? Biri havuçlarımı mahvetmiş.
Ha? İlginç. Havuçların bir kısmı yenmiş. Yaprakları ise duruyor.
Bazı havuçlar da tamamen gitmiş. Ah, şurada da küçük bir tepecik var.
Acaba kürekle mi kazdılar?
Bu pek kürek işine benzemiyor.
Ben de kimin yaptığını bulmazsam bana da Cesur demesinler.
Sakin ol Cesur. Mutlaka bir açıklaması vardır. Hem kim böyle bir şey yapsın ki?
Orasını bilemem ama öğreneceğim.
Ha? Evet. Bu hiç kürekle kazılmışa benzemiyor.
Kapmaz, bugün etrafta hiç ilginç bir şeyler gördün mü?
Abimi gördüm. <laughs> Ama o hep ilginç.
Ben ciddiyim Kapmaz. Bu sabah bir uyandım, bahçem yerle bir olmuş.
Nasıl yani?
Bahçenin ortasında bir tümsek vardı.
Ha?
Havuçlar da dışarı saçılmıştı.
Acaba gece fırtına çıktı da biz mi duymadık?
Etrafına baksana Kapmaz. Her şey yerli yerinde. Fırtına sadece benim bahçemde mi çıktı?
Öyle ya. Geçen sefer fırtına her yerin altını üstüne getirmişti. Ve konumuz şimdi bu değil. Bahçeni kim ne yapmış olabilir ki?
Ben de tam olarak bu sorunun yanıtını arıyorum ama bulacağım.
Bak ne diyeceğim. Havuç suyu ister misin? Üstelik havuçlar senin bahçenden.
Cesur'un bahçesinde olanları duydunuz mu Nazik Hanım?
Yo, duymadım. Ne olmuş ki?
Ballı sabah Cesur'un bağırış çağırış sesleriyle uyanmış. Koşarak yanına gittiğinde bahçeyi dağılmış halde bulmuş.
Ha, bahçeye böcekler girmiş olmasın?
Pek böcek işine benzemiyormuş. Ha, bir de bahçede tümsek varmış. Havuçlarının da çoğu gitmiş.
Ne demişler? Saklanan göze çubuk batarmış.
O sakınan göze çöp batar olacaktı.
Aman neyse ne.
Hı?
Hadi gidip ne olmuş biz de bir bakalım.
Hı hı. Aa.
Bu iyi durumda. Bu değil. Bunun yarısı gitmiş.
Hey! <laughs> Ha? Hey Cesur, nasılsın?
Nasıl olabilirim ki? Şu bahçenin haline bak.
Ha? Aa, tabii havuçların değil mi? Ballı söylemişti. Çok üzgünüm. Bir şey diyeceğim Cesur. Havuçlu kek denemeyi çok istiyorum.
Ha?
Ama adada bahçenden başka hiçbir yerde havuç yok. Bana birkaç tane havuç verebilir misin?
Olmaz Turta, veremem. Hem havuçlarım yeteri kadar büyümedi.
Daha ne kadar büyüyecek? Baksana kocaman olmuşlar.
Yakaladım seni Turta. Demek üzgünsün ha? Anlayamayacağımı mı sandın? Bir postacının gözünden hiçbir şey kaçmaz.
Bu da neyin nesi böyle? Bir tümseyimiz eksikti. Üstelik bir de değil, iki tane.
İki tane de değil Kapar. Adanın birçok yerinde bunlardan var.
Ballı, sana 100 puanlık bir soru. Yerden yüksek oynarken bunlar yüksek sayılır mı?
Ha? Sayılır mı? Beni oyalama Kapar. Bu işi çözmemiz lazım.
Doğru adrestesin dostum. Çünkü çözmek benim işim. <laughs> Bulmacalara bayılırım. Bu da bir bulmaca sayılır.
İyi de bunların hiçbirini bitirmemişsin ki.
<laughs> Önce şu işi bir çözelim, sonra onları da çözerim. Hadi gidelim. <laughs>
Mis gibi kokular alıyorum. Tıpkı havuçlu kek gibi.
<laughs> Ah, keşke havucum olsa da yapsam.
Hiç mi yok? Bir tanecik bile mi?
Nereden olsun Cesur? Geçen gün senden istedim de vermedin ya. Unuttun mu?
Belki de bahçeme bir tünel kazıp girmişsindir.
Hı?
Olamaz mı?
Sen ne demek istiyorsun Cesur?
Bir şey demek istemiyorum. Açıkça soruyorum. Havuçlarımı sen mi aldın?
Ben kimsenin havuçlarını izinsiz almadım. Almam.
Sonunda seni buldum Cesur.
Ha?
Söyleyeceklerime inanamayacaksın.
Ha?
Adanın birçok yerinde tümsekler çıkmaya başladı. Yani tek sorun senin bahçende değil.
Ha?
Bu böyle olmayacak. Afili, sen şu tarafa git. Lemur, sen de şu tarafa. Herkes gördüklerini not alsın. Bir saat sonra burada buluşuruz.
İyi fikir Nazik Hanım. Hem vakit kazanmış oluruz. Hayal mi görüyorum? Yoksa toprağın altında yürüyen bir şey mi var? Ne kadar da hızlı gidiyor. Ama benden daha hızlı olamaz.
Merhaba.
Ha, Nazik Hanım! Nazik Hanım!
Bu sevimli yüzden nasıl korkabiliyor anlamadım.
Hı? Sen de kimsin?
Tanışalım. Ben Kapar.
Geldim Lemur, geldim. Bu da kim?
Tam zamanında geldiniz Nazik Hanım.
Merhaba Nazik Hanım. Demek senin adın da Lemur. Ben de Kıpır. Arkadaşlarım bana gezgin derler. Gezmeyi, macerayı ve çay içmeyi çok severim.
Söyle bakalım Kıpır, bu adada ne işin var, nasıl geldin?
Paraşütle gökyüzünde süzülürken birden kendimi burada buldum. Saatlerdir kazıyorum kazıyorum, dönüş yolunu bulamıyorum.
Bulamazsın çünkü burası bir ada.
Aa, ada mı? Aa, hep bir ada macerası yaşamak istemişimdir.
Ha, o defterde ne? Yoksa sen de benim gibi yazar mısın?
Bu benim yapılacaklar listem.
Vay, ne kadar uzun bir listeymiş.
Demek gezginsin. Ama benim kadar gezdiğini sanmıyorum. Aa, demek sen de gezmeyi seviyorsun. Çok iyi anlaşacağız desene.
Nerelere gittin?
Paraşütle atlamak nasıl bir duygu?
Onu bırak da Nazik Hanım seni görünce ne dedi?
Anlat, anlat hadi.
Nerede kalacaksın?
Hadi anlatsana.
Çok merak ediyoruz, anlatsana.
Hadi ama.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar, böyle olmaz. Bütün sorular birbirine karışıyor. Hem Kıpır çok yorgun. Biraz dinlenmesi için izin verelim, sonra konuşuruz.
Son bir soru Kıpır. Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet var. Yorgunum. Nerede dinlenebilirim?
Adı gibi kıpır kıpır. Hiç yerinde durmuyor Nazik Hanım.
Duymadın mı? Gezginmiş. O yüzden yerinde duramıyordur.
Gezdi dolaştı, bizim adada kaldı. Bu adada bir şey var Nazik Hanım. Bir gelen bir daha geri dönmüyor.
Ne olabilir bu adada Lemur?
Ne yok ki? Huzur, sakinlik, deniz, güneş. Bir de sizin gibi muhteşem bir ada başkanı.
Ah Lemur ah. Yoksa sen Kıpır'ın burada kalmasını istemiyor musun?
Yo, ben siz istemezsiniz diye düşünmüştüm Nazik Hanım.
Bir adada bir arada yaşıyoruz işte. Düzeni bozmasın yeter.
Çok haklısınız. Yine haklısınız. Fark ettim de siz hep haklısınız Nazik Hanım.
<laughs> Hadi Lemur hadi. Sen şimdi git Kıpır'la konuş. Sağa solu kazıp durmasın. Bir yer bulsun kendine. Böyle olmaz ki canım. Nereye adım atsak tümsek.
Görev anlaşıldı Nazik Hanım. Hemen gidiyorum.
Sana kek yapman için havuç getirdim.
Artık havuçlu kek yapmak istemiyorum.
Ama bak en tazelerinden topladım.
Havuçlarını benim alabileceğimi nasıl düşünürsün?
Haklısın Turta. Çok özür dilerim. Kendimi nasıl affettirebilirim bilmiyorum.
<laughs> Ben biliyorum. Hadi önce bir önlük giy üzerine. <laughs>
<laughs>
Senin ne işin var burada?
Bu nasıl bir soru Lemur? Yeni komşumuza bir hoş geldin diyemeyecek miyiz? Bir şey lazım mı diye sormaya geldim. Yardıma ihtiyacı vardır belki.
Tabii tabii. Kesin öyledir.
Ha? Lemur. Çekil önümden.
<laughs>
Oo, hoş geldiniz. Taze demlenmiş çayım var. Çay içer misiniz?
Hı? Çay mı?
Aa, evet. Yoksa siz çay sevmez misiniz? Ben günün çay saati zamanını iple çekerim. Nerede olursam olayım çay saatini asla atlamam. Ben de öyle. Meyve çaylarına bayılırım sevgili Kıpır.
Sen mi?
Ben tabii. Beni bugüne kadar hiç tanıyamamışsın Lemurcuğum.
Oo, birileri bizden önce davranmış görünüyor. Merhaba Kıpır. Merhaba arkadaşlar.
Ha?
Kıpır, hem sana adamıza hoş geldin demek hem de yardıma ihtiyacın var mı diye sormak istedik.
Ben de sana havuçlu kek yapmıştım. Beğenirsin umarım.
Hoş buldum Ballı. Havuçlu keke de bayılırım.
Kusura bakma Kıpır, sabah hoş bir karşılama olmadı. Ben de bahçemden bir şeyler topladım senin için.
Önemli değil. Ben özür dilerim, istemeden bahçeni mahvettim.
Görüyor musun Kapar? Beni lafa tuttun. Kıpır'a hoş geldin demeyi unuttum.
Asıl sen beni lafa tuttun. İlk ben gelmiştim. Çay.
Ha?
Evet, mükemmel bir fikir. <laughs>